Burada büyük bir olay olmuş.
Türk istihbaratı gelmiş olabilir mi?
Ya da Türklerden sadece bir kişi.
Burası boş. Her ne olduysa bitmiş.
Bir kadına bu kadar acımasız davranamazsın.
Binlerce insanın katili olsa bile mi?
Bunların hepsi politik süreçler. Kişisel değil. Dünya kan dökmeden yönetilmiyor. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun.
Ben bir askerim. Sadece düşmanın kanını akıtırım.
Biz de öyle yaptık.
Siz, size hiçbir zararı olmayan insanları petrol için, altın için, maden için düşman gibi gösterdiniz. Senle benim aramda fark var.
Neden beni buraya getirdin? Türkiye'ye gitmiyor muyuz?
O plan sen beni satmaya kalkışmadan önceydi. Artık sana ihtiyacımız yok.
Tüm raporlar bunlar mı? Uydu tabanlı izleme.
Kate. Kate. Rus. Mestan. Tufan'ı o yüzden öldürdüm. Anladım. Korkut'un yerini bulmak için.
Ha. Bir dakika, başka bir mesele daha var. Efendim Altay.
Ben olduğumu nereden anladın?
Senden başka kimseden telefon beklemiyorum ama harika bir zamanda aradım.
Bence de. Kate şu an karşımda. İnfaz etmeden önce senden de onay almak istiyorum.
Kate'i neden infaz ediyorsun ki? Kaos projesine ne oldu?
Proje falan yok. Zaman kazanmak için bizi kandırmış. Oyununu bozdum. Yalanını ortaya çıkardım. Onu Türkiye'ye getirmek tehlikeli.
Neyse ki eyleme geçmeden önce aramayı düşündün. Çünkü her ne kadar hepimiz kraliçenin ölmesini istesek de şu anda mümkün değil.
Ne demek mümkün değil?
Senden haber beklediğimiz zaman da burada bazı gelişmeler oldu. Çoğunlukta da olumsuz şeyler. O yüzden durumu lehimize çevirebilmek için Kate'e ihtiyacımız var.
Uzay matematik problemi anlatıyormuş gibi konuşma. Neler oluyor?
Tabii şu anda karşında duran kişi Amerika için değil, Rusya için çalışan bir ajan.
Rus ajanı mı?
Aynen öyle. Dahası Korkut, kraliçenin akıl hocası olduğunu düşündüğümüz generalin elinde.
O nasıl oldu?
Korkut ve Hamdi generalin peşindeydi. Hamdi kurtulmayı başardı ama Korkut şu anda generalin elinde ve Bulgaristan'da.
Kraliçeyi takas için kullanacağız yani.
Akif Başkan'ın başka planları da var.
Ne gibi?
Korkut'u pazarlık anına kalmadan kurtarmak gibi. Çünkü generale güvenmiyor.
Ama eğer istediği gibi olmazsa kraliçeyi koz olarak kullanacak.
Aynen öyle. O yüzden Akif Başkan pazarlığa başlamak için generalle iletişime geçmeye çalışıyor.
Yani bu şeytanın yaşaması şu an 2 kat daha önem kazandı, öyle mi?
Ne yazık ki. Her şekilde kurtulmanın bir yolunu buluyor.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Takas yerinin konumunu öğrenmek için iletişime geçeceğim.
Anlaşıldı. Ha.
He. Artık gerçekte kimin için çalıştığımı da biliyorsun.
Sana her baktığımda daha fazla midem bulanıyor. Satmadığın birileri var mı?
Dedim sana. Kişisel bir şey değil bu. Buna dünya siyaseti deniyor. Ve sonunda ne oluyor biliyor musun? Hep kötüler kazanıyor.
Artık ben de buna inanıyorum, biliyor musun? Sen hayatımda gördüğüm en kötü insansın. Bir şekilde hep kazanıyorsun. Seni öldürmeyeceğim.
Neden?
Generalin bir Türk ajanını rehin almış. Sen bizim takas için kozumuzsun.
Yani ben eve gidiyorum. Sen de adamını alıyorsun. Açıkçası üzüldüm diyemeyeceğim. Ama ne yazık ki biraz daha beraberiz.
Oğlum öyle burnumuzun dikine dalacak mıyız içeriye?
Abi kraliçeyi kaşımak istiyorsak başka çaremiz yok.
Oğlum hadi burayı dağıttın sen. Yine aramazsa.
O o zamanın derdi. Şimdi elimizdeki bütün kozları oynayacağız.
Aç kapıyı.
Hamdi abi.
Açsana lan. Geri basın lan. Kelleci Hamdi geldi.
Korkut düne kadar ortada yoktu. Ne zaman kraliçe tekrar ortaya çıktı? Bizimle karlı bir iş yapmaya kalktı. Hop! Korkut Efendi tekrar ensemizde. Bakın arkadaşlar, dün benim başıma gelen bugün sizin başınıza gelir.
Cafer! Sen yakında kahve falı da bakarsın ha. Tam da dediğin gibi oldu. Şimdi dün senin başına gelenler bugün buradaki arkadaşların başına gelecek. Hayırdır? Afiyet olsun. Bensiz toplantılar falan. Ha?
Kraliçe bizimle çalışmak istedi Korkut. Biz de toplandık, neler yapabiliriz onu konuşuyoruz.
Sallamayın lan. Dünden beri her yerde kraliçeyi sorduruyorum. Ne gören var, ne duyan.
Demek ki seni değil, bizi tercih etti.
Allah Allah. Bu masanın lideri benim. Bu şehrin ağası benim. Ben istemesem sen yerden o taşı bile kaldıramazsın. Anladın mı beni? Var mı itirazı olan?
Biz artık senin himayende değiliz.
Var mı başka itirazı olan? Ha? Kraliçe, kraliçe deyip tutturuyorsunuz. Madem toprağın altında değil, arayın o zaman. Deyin, Korkut geldi, işimize engel oldu, önümüze taş koydu deyin. Gelsin ilk önce benimle konuşsun. Hamdi abi.
Şş, bak bakayım.
Allah Allah. Ölmüş abi.
Cafer, ne yapacağız?
Levent, ben Cafer. Az önce Korkut geldi. Lan adam masanın içinden geçti, içinden.
Sen şimdi diyorsun ki kraliçe hayattaysa bu dakikadan sonra mutlaka arar.
Bu herifleri bir şey için istiyor da orası belli. Suyun önünü kestik. Başka çaresi yok. Arayacak.
Neredeyse pekmezimiz akıyormuş ha.
Abi, dışarıda birileri var, seni görmek istiyorlar.
Viktor mu?
Yani demedi ama hani mafya falan dedin ya, o kitapta insanlar.
Ey gidi kelleci. Ulan dedim yoksa telefonda biri bize dümen mi yapıyor?
Dümen falan yok. İşte rüzgar, işte yelken, işte kelleci Hamdi.
Çok oldu be görüşmeyeli.
Memleketten namert avlıyorduk. Arayıp soramadık, kusura kalma.
Kusur gören gözlü olur. Biz dost görürüz karşımızda.
Eyvallah.
Senin bu general dediğin adam nerede saklandığını bulduk.
Senin Allah'ına kurban.
Yalnız baştan söyleyeyim, herifler çok iyi asker. Epey tehlikeli bir iş yani.
Ulan onlar Rus askeri de sen helvacı mısın? Ben kelleci Hamdi'yim. Sen de Dozer Viktor, içlerinden geçeriz Allah.
Başın sıkıştığına göre demirin eksiktir diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün. Bana iyiliğinizi unutmam. Memlekete döner dönmez borcunuzu öderim.
Estağfurullah, yolunuz açık olsun.
Söyle Hamdi.
Başkanım, ben sığındığım evden az önce ayrıldım.
Birilerine ulaşacağını söylemiştin.
Yanımdalar başkanım. Bana Viktor adında bir kardeşimiz yardımcı olacak.
Güvenilir biri mi?
Ben neysem o da o başkanım. Öl desem gözünü kırpmaz.
Güzel. Madem canını ortaya koyacak kadar sana bağlı, göreviniz Korkut Hamdi. Eğer Korkut'u elinden almayı başarırsan, kraliçe sayesinde hem Amerikalılara hem Ruslara iyi bir ders vermiş olursun.
Bir taşla iki kuş diyorsun başkanım.
Aynen öyle.
Tamam başkanım, merak etmeyin. Elimden geleni ardıma koymam.
Tamam ama unutma. Şartları iyi analiz etmek zorundasın. Korkut'un hayatını riske atamayız. Eğer görevi riskli görürsen sakın silahını belinden çıkartma.
Emriniz fermanımdır başkanım.
Başkanım, bunu görmeniz lazım. Verdiğiniz liste. Az önce gelen habere göre iki farklı noktadan alışveriş başlamış. Bizdeki listeyle örtüşen bir sürü şey var.
Ne kadarlık bir liste?
Yaklaşık %78.
Neredeyse listenin tamamı.
Belli ki satın alma süreci de devam ediyor.
Doğru iz üstündeyiz. Tebrik ederim. Nazlı. Emniyetle irtibata geçelim. Bölgeye hemen bir ekip yönlendirsinler. Satın alma işlemini yapacak olan kişilerin kimlikleri ve plaka bilgilerini onlara birazdan bildireceğiz.
Hemen hallediyorum.
Bana da bir araç ayarlayın. Ben de çıkacağım.
Size araç. Neden?
Ülkemde birileri uranyum bombası yapmaya çalışıyor. Buna izin veremem. Bizzat orada olacağım.
Peki başkanım.
Silahındaki merminin bizde yeri yok yüzbaşım. Onları düşmanda kullanırsın. Biz senin emrindeyiz.
Kusura bakmayın. Şu sıralar düşmanın neye benzediği belli olmuyor.
Biliyoruz. Sizi korumak için emir aldık. Yolun kalan kısmında beraber ilerleyeceğiz.
Eyvallah. Takas için kullanacağımız Rus ajanı Arabanın içinde alabilirsiniz. Yalnız dikkat edin. Nefes alıp verene kadar kayboluyor.
Bizim elimizde kaybolmaz. Hadi.
Daha güzel oldu.
Yola çıkabiliriz yüzbaşım. Yüzbaşım, karargâhtan gelen emre göre bunlar yeni telsiz bağlantılarınız.
Beni almaya gelirken dikkatini bir şey çekti mi?
Hayır, her şey kontrol altında diye biliyorum. Bir sorun mu var?
Bakacağız sancaktarım. Bakacağız.
O kadar yoldaşlık yaptık ama hiç tanışmadık.
Tanıştık. Sen generalsin, ben fırtına. Daha fazlasına gerek yok.
Peki, sen öyle diyorsan. Hazırlan bakalım. Gidiyoruz.
Ben daima hazırım.
Yani hazırlan derken sana biraz makyaj yapmamız lazım. Malum bu işleri sen de biliyorsun. Bazı şeyleri görmemen lazım.
O çuvalı başıma geçirecek adam daha doğmadı. Ama madem bu oyunu böyle oynayacağız, ben kendi karanlığımı kendim seçerim.